Görünüşüyle kaslı, iri yarı bir aksiyon yıldızıydı. Ama o, Einstein'ın IQ seviyesine sahip Hollywood'un en zeki aktörlerindendi. Bahsettiğimiz kişi Dolph Lundgren. Babası onu zayıf diyerek sürekli küçümsedi. Hatta zaman zaman şiddet bile uyguladı. Bu sözler özgüvenini yıktı ama içindeki ateşi yaktı. Spora sığındı. Karatede siyah kuşak aldı, uluslararası şampiyon oldu. Ayrıca parlak bir öğrenciydi. Kimya mühendisliği okudu, MIT bursu kazandı ve 7 dil biliyordu. Ama hayatı ünlü şarkıcı Grace Jones'un korumalığını yaparken değişti. Aşık oldular, New York'a taşındı ve Rocky 4 seçmelerine girdi. 5000 kişi arasından seçildi. Ivan Drago rolünde sadece 46 kelime söyledi ama efsane oldu. Fakat perde arkasında daha büyük bir savaşı vardı. 2015'te kansere yakalandı ve 8 yıl boyunca sessizce direndi. Ve Dolph Lundgren zekası ve pes etmeyen ruhuyla Hollywood'un gerçek bir savaşçısı oldu.